Merhaba, bugün sizlere meditasyon ve de zihin egzersizleri ile ruhsal gelişim hakkında bilgi vereceğim. Günümüzde stres, kaygı ve de depresyon gibi ruhsal sorunlar oldukça yaygın hale gelmiştir. Bunun nedeni ise yoğun iş temposu, teknolojinin gerektirdiği sürekli bağlantı halinde olma hali ve çevresel faktörler gibi birçok etkene bağlıdır. Meditasyon ve zihin egzersizleri bu sorunlarla başa çıkmak için oldukça etkili bir yöntemdir. Meditasyon zihninizi sakinleştirir, stresi azaltır ve sizi daha iyi hissettirir. Zihin egzersizleri ise zihninizi güçlendirir, konsantrasyonunuzu arttırır ve daha verimli bir şekilde çalışmanızı sağlar. Meditasyon yapmak için sessiz ve de sakin bir yer bulun ve rahat bir pozisyonda oturun. Gözlerinizi kapayın ve sadece nefesinize odaklanın. Nefes alırken zihninizde sakinleştirici bir kelime veya cümleyi tekrarlayın. Bu, zihninizin dağılmasını önler ve sizi daha sakin bir hale getirir. Zihin egzersizleri ise zihninizi daha aktif halde kullanmanıza yardımcı olur. Bu egzersizler arasında bulmaca çözmek, matematik problemleri çözmek veya yabancı bir dili öğrenmek gibi aktiviteler yer alabilir. Bu egzersizler zihninizi keskin tutar ve bellek kapasitenizi arttırır. Meditasyon ve zihin egzersizleri ruhsal gelişim için önemli bir adımdır. Bu egzersizleri düzenli olarak yaparak zihninizdeki gürültüyü azaltabilir ve sakin bir hale gelebilir, stresinizi yok edebilirsiniz. Ayrıca daha konsantre bir şekilde çalışabilir, hafızanızı geliştirebilir ve daha yaratıcı bir zihne sahip olabilirsiniz. Sonuç olarak, meditasyon ve zihin egzersizleri ruhsal sağlık için önemli bir araçtır. Düzenli olarak kendinizi daha sakin, konsantre ve yaratıcı bir insan olarak geliştirebilirsiniz. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.